Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Deniz oynuyor ile birlikte oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Aral oynuyor ile birlikte, Aral Gamer'la birlikte oynuyoruz. Evet Aral, nasılsın?
İyiyim.
Şimdi seninle Modern Assault Multiplayer oynuyoruz. Bu da bizim için bir ilk olsun. Her zaman e, oynayışımızda şey yapalım. Modern Assault Multiplayer oynayalım. İki kişilik oynayışlarımızda. E, açalım şimdi oyunu Aral, tamam mı?
Açıyorum.
Aç bakalım. Yalnız biraz sesli konuş Aral.
Açıyorum.
Ben de açayım. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Aral'la ikimiz bir room seçeceğiz. Aral sen de sen bir tane room seç, ben oraya geleyim Aral.
Seçiyorum. Seçtim.
Evet Aral, nereyi seçtin Aral?
İlk baş en sonunda üç var.
En sonunda üç var. Bir dakika. Name beş yüz seksen üç olacak. Room name beş yüz seksen üçü biz buradan bir bulalım arkadaşlar. Aral bebekle birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar, bir dakika. seksen üçü bulduk. Evet arkadaşlar. Yalnız Aral'da bir sorun oluşmuş. Aa, durun bir dakika. Şimdi birazcık beklememiz gerekiyor sanırım. Biraz bekleyeceğiz ya da durun, room'dan ayrılalım Aral, room'dan ayrıl. Benim sana söylediğim yere gel. Room name yüz doksan. Room name yüz doksana gel Aral.
Geliyorum.
Şimdi bir dakika Aral. Evet arkadaşlar. Şimdi room name yüz doksanda da aynısı oldu. Neden oldu bilmiyorum ama. Acaba neden oldu? Bayağı kişi olduğu için olabilir mi? Herhalde ya. Bir dakika. Hiçbir room'a da giremedik be arkadaş ya. Room name yüz doksan iki. Hadi bu da sonu olsun. Room name yüz doksan iki. Şu. Aç bakayım Aral. Niye basmıyor?
Arkadaşlar bir dakika, bir sorun oluştu galiba. Bir dakika arkadaşlar, bir daha bir çıkıp girelim oyuna. Aral sen de çıkıp gir oyundan. Ee, gir oyuna. Ben de gireyim. Reklam girdi hemen. Geçtim ben reklamı. Sen de geçtin mi Aral?
Bende reklam yok ki.
<laughs> Çocukta reklam yok. Varmış ya Aral ya. Room name üç yüz otuz dokuz hemen başlangıçta şu Aral. Evet bu sefer oldu bende. üç yüz otuz yok yok. Hangisi ki? Bir dakika bir dakika. Hay ben senin ya. üç yüz otuz dokuz. Oğlum. Bir dakika. Aral gir çabuk sen. Ha ona gir. Ben geliyorum şimdi. Ay bir oynayamadık ya. üç yüz otuz dokuz. üç yüz otuz altı var. Aha. Arkadaşlar mecburen ben bir, birinin çıkmasını bekleyeceğim. Tamam. Aral açmış ki arkadaşlar. Birinin çıkması gerekiyor yalnız bizim. Aa, yanlışa girdik. Aral sen oradan çık. dört yüz doksan beşe gelme. Gelme. Gelme dur. Bir room açamadık ya. Ne sorunlu bir oyunmuş. üç yüz otuz dokuza gel Aral. üç yüz otuz dokuz. Bu sefer de ben geldim. Aral. yüz doksan ikiye gel. Heh, ona gelsin. Ben de ona geliyorum. Heh. Bu sefer oldu sanırım arkadaşlar. Evet. Yine bir hatayla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bir dakika ya. Şu oyunun... Hadi hadi hadi. Şu serverlara bir giremedik ya.
Room name yüz doksan olacak herhalde bir tane. Heh, şunu aç bakayım ara. Yok, onu da açma. Ben girin ne oluyor ki ya? Heh. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine olmuyor da bir dakika. yüz doksan üç olacak Aral. Ya serverlara giremedik ya. İn şuradan aşağı. Şuna gir bakayım. Gir. Evet arkadaşlar, bu sefer oldu sanırım. Evet, bu sefer orada arkadaşlar Aral da geldi oyunumuza. Bakın isterseniz. Aral sen de biraz konuşsana ya. Tövbe estağfurullah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Deniz Deniz oynuyor başlamış.
Evet. Aral Gamer'la beraber oynuyoruz arkadaşlar. Aral gel.
Geliyorum.
Serverlar çok yoğun olduğu için ilk birkaç dakika giremedik. Şimdi girmeyi başardık. Arkadaşlar. Aral neredesin?
Arkandayım, buradayım.
Bu kim lan? Gel şuraya bakayım.
Geleyim. Onlar ne güzel çatıya tırmanıyor.
Çatıya nasıl tırmanıyorlar lan?
Ve hemen çatıya tırmanıyorum.
Biraz sesli konuş Aral.
Hemen çatıya tırmanıyorum ben.
Evet.
Çatıya tırmanıyorum. Nereden tırmanıyorsun?
Uuu, Aral uuu, ne ya?
Bu
Aral yanımda arkadaşlar. Aral neredesin? Ha bak Aral burada arkadaşlar. Aral Gamer'la beraber güzel bir oyun olması dileğiyle kırmızı takımlar şu anda iki kişi var gösteriyor. Biz bu iki kişiyi öldüreceğiz Aral Gamer'la beraber. Aral beni sen takip ediyorsun değil mi?
evet.
Peki.
Olduğun yerde beklesene.
Bekledim. Neredesin?
Biraz daha bekle.
Gel gel.
Geldi.
Dur Aral dur. Aral bak burada adam var. Burada adam var.
Öldü.
Öldürdüm. Parko. Aha geldi Aral geldi bak bak bak. Öldüreceğim. Öl lan. Öldü öldü.
Kötüler buradan başlıyor.
Evet kötüler buradan başlıyor. Red takım buradan başlıyor, kırmızı takım. Ya bak mesela bir tanesi. Aa, aa. Çok pis öldürüyorlar ya.
Öldürdüler mi de?
Arkadaşımız yukarıda birini öldürdü.
Hı.
İki kişi önümde duruyor.
Tamam, ben sana yardıma geliyorum, merak etme, yolu bulursam tabii.
Öldürdüler beni.
Ben geliyorum geliyorum.
Daha da bir alamadım ya. Ha, sonunda.
Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir video olacak. Daha yeni başladık videoya ama. Aha, güzel bir video olması. Paco. Paco'lar. Durun, ben Paco'ya gidiyorum. Paco. Paco. Miroslav'ı öldürdüm, Miroslav'ı. Miroslav. Sen misin lan artist yapan, artist yapan lan bana? Paco, az önce beni öldürmüştün. Paco ne oldu? Artistliğim buraya kadarmış Paco'cum.
Öldü.
Aralsın, neredesin ya? Sen de yanıma gelsene.
Köklerin başladığı yerdeyim ben.
Hmm.
Birini öldürdüm hatta başladıkları yerde. Herkes de içeriden başlıyor.
Videoyu üç iki dakika sonra bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu iki dakika sonra bitireceğiz dediğim gibi.
Deniz oynuyor. Bir sürü adamı üst üste öldürmüşler. Aynı adamı.
<laughs> Ben öldürdüm. Şey, Marquinhos muydu? Paco muydu? Paco yok. Paco değil, Marquinhos'ydu herhalde. Yok, Miroslav'mış ya. Miroslav'ı ben öldürdüm. Bayağı bir kez öldürdüm. Sen de öldürmüşsün Miroslav'ı.
Aynı kez yeniden öldürdüm. Hep aynı yerden başlıyorsun sen de. Aynı kez hep öldürüyorum ya. Üç kez öldürüyorum. Ay. Öldü.
Evet. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayız. Değil mi Aral?
Evet.
Videoyu bitirelim izninizle arkadaşlar. Ya da bir dakika daha olsun da ondan sonra bitirelim değil mi Aral?
Evet.
Sen nereye gidiyorsun ki?
Ben ben vallahi nerede dolaştığımı bilmiyorum. Onların yerindeyim de.
Ben şu anda çatıya çıktım.
Sen çatıya nasıl çıktın ya? Psikopat mısın oğlum?
Çatılarda dolaşıyorum ben.
Ha, buldum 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 nasıl çıktığını. Buldum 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 buldum. Benden hiçbir şey kaçmaz. Buldum. Buldum buldum buldum.
Benim olduğum yere gelsene.
Buradayım. Yürü. Buldum buldum buldum. Koş tık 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 tık. Koş tık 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 tık. Koş tık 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 tık. Hadi koşalım bakalım. Nereye gittin lan? Ha, oradasın.
Yol vermem sana.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. İyi günler, iyi programlar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.